Merhaba arkadaşlar. Avrupa Center A V M'ye geldim. Kapısının önünde böyle şeyler var. E, buranın nerede olduğunu söyleyeyim baştan. Bağcılar Göztepe Meydan'da burası arkadaşlar. İçeride çok güzel ürünler oluyor yüz liraya. Onları çekeceğim özellikle. Ama dışarıdakilerden başlayalım. Bunlar elli lira. Bakın. Çok tatlı tatlı çiçekler. İnce ince. elli lira böyle demetleri. Hadi içeri girelim.
Araba bakımdan yeni çıktı, hemen mal koy.
Evet, içeri girmeden bunlar yüz lira demetleri. Bakın böyle ortancalar falan da var. yüz lira. Buradaki e, ev terliği fiyatları da bunlar Gezer marka. yüz lira arkadaşlar. Bakın bunlar da yüz lira. Bu şekilde gayet de kaliteli yani bence. yüz lira fiyatları. Böyle burası yüz lira arkadaşlar. Hmm, bir tane ev terliği alsa mıyız? Ay neyse ya, ben sizi niye oyalayayım ki, değil mi? İşim bitince bakarım. Şimdi içeri giriyorum arkadaşlar. Siz de lütfen abone olun. Bakın buraya yemek takımları gelmiş. Bunlar böyle yirmi dört parça altı kişilik yemek takımları. bin lira fiyatları. Bakın. Evet. Böyle de var. Sonra bu kahvaltı seti on dört parça. Bunlar da yedi yüz elli lira. Bu şekilde bunların hepsi var içinde. on dört parça. Evet. Bu fincan takımları cam. iki yüz elli lira fiyatları. Bu rengi de var. Düz beyaz. Sonra buradaki ürünler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. altı tanesi yüz lira. Bu çay tabakları da altı tanesi yüz lira. Hmm. Bunun markası yok mu? Heh, markası yok ama sağlam bir şey. Gerçekten güzelmiş ha. Evet. Neyse. Bunlar da mı acaba altı tanesi yüz lira? Böyle zeytinlikler arkadaşlar. Buradakilerin de üç tanesi yüz lira. Bunlar daha büyük çerezlikler. Bakın bu tatlı tabakları üç tane yüz lira. Çok güzel ya. üç tanesi yüz lira, altı tanesi iki yüz lira oluyor da bunları böyle karışık da alabiliriz değil mi? Ay ne hoş. Gerçekten. Aa, her çeşit var. Aa, bakın. Bunlardan böyle hepsinden birer tane alarak altılı takım yapabiliriz. Bakın kenarları aynı mavi ama çiçekleri farklı. Bakın. Değil mi? Çok güzel olmaz mı? Çok güzel. Evet. Bakarız arkadaşlar. Böyle bakarız deyip bırakıyorum ya. Hani işim bitince şey yapayım, tekrar dönüp bakayım, alayım diye düşünüyorum ya. Böyle dolaşana kadar ben bunları unutuyorum. Sonra bir bakıyorum çıkmışım. Eve gidince aklıma geliyor. <laughs> Evet, bakın bunların da adet fiyatları yetmiş beş liraymış. Güral Porselen'in. Bakın bunlar da yetmiş beş lira. Çok şıklar ya. Porselen o kadar güzel ki. Ben bunlara bayılıyorum ya. Güral porselen bunlar hep. Bakın şunun güzelliği. Çini gibi. Yani duvara asın, dekor olsun. O derece güzel ya. Vallahi helal olsun böyle güzel iş yapanlara. Keşke ben de şöyle tabak falan tasarlasaydım. Çok isterdim biliyor musunuz? Şöyle tabakları çizsem kenarlarını falan. İşte. Her istediğimiz olmuyor. yetmiş beş lira arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde yetmiş beş lira. Servis tabağı bunlar. Büyük. Bakın. Size bir şey söyleyeceğim. Şurada kolumda bir tane bileklik, bir tane de bilezik var, tamam mı? Fazla takmıyorum göze batmasın diye. Yani bileziklerini mi gösteriyorsun? Bileziklerini gördük. Bu şekilde yani bilezikler de değil. Bir tane bilezik var burada. Bir tane de bileklik var. Yani bunu bu kadar konuşacak ne var ben anlamadım ya. Gösterecek olsam daha fazla takarım. Hani bunu söylemek istemiyorum ama ayıp yani. Gerçekten. Sadece bilezikler. Belki de siz sadece bileziklerimi gördünüz. Bileziklerimi bir de. Bir tane bilezik yani. O kadar sinir oluyorum ki bu yorumlara. Kendi kendime, kendime hani çok ayıp ya falan derken buluyorum yani. Bileziklerini mi gösteriyorsun? Göstermek ne demek ya? Ben eski videolarıma bakın. Ben normalde altın takmayı sevmiyorum. İnci falan takıyordum, gümüş takıyordum, tamam mı? O zaman da kolum gözüküyor mu gözükmüyor mu? Eski videolarıma bir bakın, ondan sonra konuşun. Tamam mı? Bunu söyleyenlere söylüyorum. Çok ayıp, gerçekten çok ayıp. Bileziklerini mi gösteriyorsun? Ya benim bileziğimden kime ne ki? Neyini göstereceğim? Ay neyse, ben, ben kızıyorum böyle şeye. Bunlar yüz lira arkadaşlar. Gerçekten kızıyorum. Nasıl bir yorum okuduğumda böyle sinir oluyorsam, çünkü çok saçma. Çok çok saçma yani. Başkası bilezik taksa bana ne, ben taksam kime ne?
Bunlar hep yüz lira arkadaşlar. Neyse daha fazla başınızı ağrıtmayayım. Bir iki tane e, insan yüzünden. Bakın yüz lira. Evet, burada çok güzel yüz liralık ürünler var bu arada. Bakın buradaki tabaklar da elli liraymış. Bunlar hep Güral porselen ürünleri. Şu mesela çukur tabak. Porselenleri o kadar kaliteli ki. Bakın bunlar. Çok çok güzeller. elli lira bunların adet fiyatları. Evet. Bunların da adet fiyatı elli lira. Bunların porselenleri az önceki çektiğim porselenlerle aynı değil. Farklılar yani. Evet, bakın. Bunlar da yeni gelmiş. Ee, az önce tatlı tabağı çekmiştim. Onların servis tabakları. elli lira fiyatları. Evet, bu tarafta da ikili olarak satılıyor bunlar. yüz lira arkadaşlar. Bunlar altılı olarak satılıyor ve yüz lira fiyatı. Bunlar da güzel çerezlik olarak çok güzel kullanılır. Üst üste koyuluyor mu? Koyuluyorsa hiç sorun yok. Yani koyuluyor. Aynen. Sonra arkadaşlar bakın bunlar altılı olarak yüz lira. Bunlar böyle ayaklı. Bu şekilde. Bunlar yüz lira. Bakın böylesi de var. yüz lira. Bunlardan böyle güzel hediye de olur. Bakın böylesi de var. Sarma falan koymaya süper değil mi? Aa, bakın bunlar çok güzel işte. Bunlar da altılı olarak satılıyor ve yüz lira. Çok güzel değil mi? Bakın gerçekten çok güzel. Devamı nerede acaba? Bunlar da çok güzel. Bunlar kaçlı? Altılı mı? Ne bunlar? Bir bakalım. Burası yüz liralık yer ya. Evet, bakacağız şimdi. Bunda ne varmış? Aa, böyle bir şey. Bakın arkadaşlar. Bunlar da çok güzel değil mi yüz liraya? Gerçekten çok güzel. Bakın. Böyle iç içe de giriyor. Gayet de kullanışlı. Kahvaltıda falan da kullanılır. Çok güzel. Bunu da beğendim. Bunu da çok beğendim. Bu da sarı mı acaba? Galiba. Olabilir mi? Bakacağım hemen arkadaşlar. Çünkü boyalı gibi. Ha, değilmiş. O yuvarlakların devamı nerede demiştim ya. Burada. Sizce yuvarlak mı alsam, oval mi alsam? Keşke şimdi cevap verebiliyor olsaydınız bana.
Evet, yuvarlakları da çok beğendim. Ama yuvarlak oval daha iyi durur değil mi? Hiç bilmiyorum. Neyse, ben yine video çekmeye <laughs> devam edeyim. Bakın. Bunlar da kısır falan koymaya. Çok güzel, yüz lira. Bakın. Bunlar da yüz lira arkadaşlar. Şu Paşabahçe'nin ürünü yüz lira. Bunlar var ya normalde ne kadar pahalı. Ama yüz lira burada. Hmm. Şunun devamı nerede acaba? Hmm. Evet, yok, onlar büyük. Neyse. Bakın bunlar yüz lira. Böyle Paşabahçe'nin gayet güzeller. Sonra arkadaşlar şu kaseleri hızlı geçin. Lav marka altılı yüz lira. Bu da Lav marka yüz lira. Sonra arkadaşlar bunlar yüz lira altılı. Sonra arkadaşlar yüz lira. Bu da onun kocamanı. otuz santim var. yüz lira. Bakın bu. Bu da yüz lira. Şu dört tane kasesi, bir tane de büyük kasesi var. yüz lira fiyatı. Sonra bakın bunlar da yüz lira. Bu şekilde. Büyük böyle kase. Rengi de çok güzelmiş. yüz lira. Evet, burada da ne alırsak yüz lira arkadaşlar. Mesela bu bambu şurası. Kendisi plastik. yüz lira fiyatı. Böyle renkleri var. Bakın. Böyle de var. Plastik yine yüz lira. Böyle de var. yüz lira fiyatı. Bu da yüz lira. Plastik diyorum ama kaliteli duruyor. Evet. Bakın. Bu da yüz lira. Bu da çok kaliteli duruyor bu arada. Duruyor derken şeyi de kaliteli de yani. Bakın. Hep beyazları göstereyim. Beyaz daha şık duruyor çünkü. yüz lira. Ondan sonra bakın. Bu da yüz lira. Çok güzel. Ben yüz lira dedim ya. Bakın seç al yüz lira yazıyor ya arkadaşlar. Burada da sıvı sabunluklar yüz yetmiş beş lira diyor. Haberiniz olsun. yüz lira değil. yüz yetmiş beş lira. Geldik geldik. Burada gördük bu yazıyı. Neyse. Evet. yüz yetmiş beş lira.
Bu neymiş? Bu da böyle. Sonra bakın böylesi de var. yüz yetmiş beş lira. Daha da çok çeşit var ya. Bakın. Çok güzel. Değil mi? Çok kullanışlı bir şey. Mutfakta güzel olmaz mı? Olur tabii ki. Bence gayet güzel. Dokusu falan da çok hoş. Dokununca şöyle yumuşacık. Silikon gibi. <laughs> Evet, sıvı sabunluklar böyle arkadaşlar. Bakın. Bunlar da yüz lira. Büyük, küçük. Hangisini alırsak. Mesela bu küçük boy. Bu da büyük boy. yüz lira fiyatları. Evet, bakın. Böyleleri de yüz lira. Evet, hepsi yüz lira arkadaşlar. Çiçeklerden içeri de getirmişler. yüz lira bunların fiyatı. Bakın bu çay seti bu şekilde beş yüz lira. Böyle bir çay seti. beş yüz lira fiyatı. Evet. Bunların fiyatını yazmamışlar değil mi? Aynen. Böyle doğrayıcılar da gelmiş. Bence uygundur. Böyle koyduklarına göre bir sürü uygundur. Bakın bu şekilde sunumluklar. yüz lira fiyatı. Bu bardaklar yüz lira. Fincanlar daha doğrusu. Bu bitki çayı demliği yüz lira arkadaşlar. Çok iyi, tam zamanı. Bakın süzgeçli. Böyle kutulardan. Bakın bunlar yüz lira altılı olarak. Onların böyle Elisya modelleri var. yüz lira. Şunlar üçlü olarak yüz lira. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bakın. Bunlar altılı yüz lira. Bunlar da güzelmiş. Farkında mısınız? Düz cam bardak. Evet. Bunlar dörtlü yüz lira arkadaşlar. Bunlar ikili yüz lira Paşabahçe'nin. Çok iyi. Bunlar da Paşabahçe'nin tabii ki biliyorsunuz. Bakın dörtlü yüz lira. Evet. Bu sürahimiz yüz lira. Şu kulplu bardaklar ikili olarak yüz lira.
Evet, e, yeni fincanlar gelmiş. Şu beş yüz lira altılı fincan takımı, Keramika marka. Bu da aynı şekilde. Desenleri farklı. Şunun tabağı güzelmiş bu arada. Buraya yeni fincan geldikçe çekiyorum. Bakın bu model de yeni arkadaşlar. Bunu daha önce görmedim. Acar Plus. Peki ya bunun fiyatı ne? Acar Plus'lar pahalı oluyor arkadaşlar. Bakalım bir bin beş yüz liraymış. Aynen. Başka var mı? Yeni gelmiş bir şey. Yok ama bakın bin sekiz yüz yetmiş beş lira. Böyle oturaklı bir fincan takımı. Hmm, bu yeni gelmiş arkadaşlar. Bu çok güzel. bin sekiz yüz elli lira. Bakın. Böyle bir şey. Evet. Güzel. Gayet güzel. Evet. Bu ne? Bu uygundur bence. Uygun olmalı. dört yüz yetmiş beş lira. Aynen. Bakın. Böyle bir fincan takımı. Fotoğrafını aldım da arkadaşlar birazcık. Başka yeni gelmiş bir şeyimiz var mı? Bunlar. Bakın. Ay çok güzelmiş bu ama. Bakar mısınız şuna? Çok çok güzel arkadaşlar. Tabağı da çok güzel. Yakından daha güzel görünüyor ya. Fiyatı ne kadarmış? bin iki yüz lira. Bu da yeni bir model. Sedefli bakın. Hem sedeflisi var, altın ve gümüşü var. Fiyatı da bin iki yüz yetmiş beş lira. Buraya böyle fincan çok geliyor. Alıyorlar demek ki, değil mi? Geldiğine göre devamlı böyle yeni model fincanlar geliyor. Bakın bu da mesela yeni. Bakın. Şöyle bir şey. Çok gösterişli. Yani sunum sevenler için iki bin iki yüz elli liraymış fiyatı da. Çok da kaliteli duruyor. Bu da Acar marka. Evet. Bunlar. Şu beyazı göstereyim. Beyaz her zaman daha güzel değil mi ya? Bakın. Bu da çok güzel. Evet, tabakları da ortancalı. Bu şekilde. Ay, çok güzel ya. Fiyatı neymiş acaba bunun? Biraz uygun olsalar keşke. bin altı yüz elli lira fiyatı.
Evet, bin iki yüz elli lira bunlar. Şuna bakın. Çok güzel fincanlar var. Evet, bu ne kadar, buna da bakayım. Tabağı da çok zarif ve güzel değil mi? Gerçekten çok çok güzel. Hemen fiyatına bakıyoruz. bin yedi yüz elli. Evet. Bakın bunlar iki bin lira. Bunlar da çok şık ve güzel. Gerçekten. Çok çok güzeller. Başka bu tarafta var mı yeni modellerimiz arkadaşlar? bin sekiz yüz elli liraymış bu. Bakın. Bu da çok güzel. bin altı yüz lira. Böyle bir şey. Bunlar da e, Chinese Cafe fincanı. Tabağı böyle oval. E, fiyatı da bin altı yüz lira. Evet, sanki bu kadar yeter değil mi? Şuna bakın. Gerçekten ben şıkım diye bas bas bağırıyor. Ne kadarmış? bin üç yüz lira. Evet, bunlar daha önce de vardı. Neyse. Bu kadar yeter bence. Buradan çekeceklerim bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenip kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.